Arkadaşlar merhaba. Bugün on Ocak Cuma. Hepinize iyi günler. Şimdi dün akşam S P K'nın bülteni paylaşıldı arkadaşlar. Bu bültende sermaye artırım başvurusu onaylanan şirketler var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bülten dün gece paylaşıldı arkadaşlar. Burada dört şirketin sermaye artırım başvurusu onaylandı. İlk şirket Desaderi Sanayi ve Ticaret A Ş'nin iki yüz kırk beş milyon T L'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Desaderi'nin iki yüz kırk beş milyon sermayesi dört yüz doksan milyon T L olacak. Ege Profil Ticaret Sanayi A Ş'nin dört yüz altmış dört milyon on dokuz bin T L'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Ege Profil'de de seksen milyon dokuz yüz seksen bin T L olan sermaye beş yüz kırk beş milyon T L olacak. Batıçim'deki rakam bayağı bir fazla arkadaşlar. Batıçim, Batı Anadolu Çimento Sanayi A Ş'nin de beş milyar dört yüz milyon T L'lik iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. yüz seksen milyon sermaye beş milyar beş yüz seksen milyon T L olacak. Güler Yatırım Holding'de hem bedelli hem bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. iki yüz kırk milyon T L Güler Yatırım Holding'de bedelli sermaye artırım başvurusu, iki yüz kırk milyon T L'de bedelsiz sermaye artırım başvurusu vardı. Bu başvuru onaylandı arkadaşlar. Mevcut sermaye Güler Yatırım Holding'de yüz yirmi milyon T L, yeni sermaye altı yüz milyon T L olacak. Tabii bunlarla alakalı detaylar muhtemelen bugün, bugün paylaşılır arkadaşlar. Yani şirketler tarafından, e, açıklamalar yapılır. Yakın süreçte de bölünme tarihleri paylaşılacaktır diye düşünüyorum. E, haberler paylaşıldıkça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bir şirketin de halka arz başvurusu onaylandı. Akfen İnşaat Turizm ve Ticaret A Ş'nin halka arz başvurusu onaylandı. Mevcut sermayesi beş yüz altmış dokuz milyon yedi yüz kırk iki bin T L'den altı yüz otuz altı milyon beş yüz seksen dört bin T L'ye çıkacak. Hissenin satış fiyatı otuz sekiz T L yedi kuruş. Mevcut ortak Akfen Holding A Ş'ye ait yirmi sekiz milyon altı yüz kırk altı bin iki yüz seksen dört T L nominal değerli B grup paylar halka arza konu edilecektir denmiş burada. Bir de borçlanma araçları onaylanan şirketler var. Burada L D R Turizm A Ş'nin nominal ihraç tavanı bir milyar T L, satış türü nitelikli yatırımcı. Dardanel Önentaş Gıda Sanayi A Ş'nin nominal ihraç tavanı altı milyar T L, nitelikli yatırımcı.
Suzuki Motorlu Araçlar Pazarlama A Ş'nin bir nokta altı milyar ihraç tavanı. Satış türü nitelikli yatırımcı. Enerjisa Enerji A Ş'nin seksen milyar nitelikli yatırımcı. Burada tahvil finansman bonosu ve yeşil tahvil finansman bonosu yirmi milyar T L. Totalde Enerjisa'da yüz milyar T L arkadaşlar ihraç tavanı. Yine nitelikli yatırımcı diye belirtilmiş. Tam Finans Factoring'in bir milyar beş yüz kırk sekiz milyon T L, Denizbank'ın yirmi beş milyar T L, Türkiye İş Bankası'nın altmış, yetmiş, seksen, seksen beş milyar T L, Yapı ve Kredi Bankası'nın doksan iki milyar T L ve üç milyar dolar arkadaşlar. üç milyar doları satış türü yurt dışı diye belirtilmiş. Anadolu Bank'ın yüz elli milyon dolar yurt dışı ve Kua Granit Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'nin de iki yüz milyon avro yurt dışı diye belirtilmiş arkadaşlar. Bülten dediğim gibi arkadaşlar dün gece paylaşıldı. Dün en fazla yükselen hisselerde yüzde dokuzun üzerinde yükselen hisse sayısı yedi hisse. Biyen Yapı yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Bağfaş yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Sumas yüzde dokuz nokta dokuz, Karton yüzde dokuz nokta dokuz, H U B V C yüzde dokuz nokta sekiz, İhlas yüzde dokuz nokta sekiz, Kervansaray'da yüzde dokuz nokta yedi yükselmiş. Kaç hisse pozitif kapatmış şu anda bir bakalım. Dün pozitif kapanış yapan hisse sayısı dört yüz otuz hisse yükselişte kapatırken yüz yirmi yedi hisse düşmüş arkadaşlar. En fazla düşenlerde şeker yatırım var. yüzde dokuz nokta dokuz düşmüş. Kızılbük Gayrimenkul yüzde sekiz nokta altı düşmüş. Emkel yüzde yedi nokta bir, T R Tek yüzde beş nokta dokuz düşmüş arkadaşlar. Dün bist otuzda en fazla yükselen hisse Hektaş olmuş. yüzde üç nokta sekiz yükselmiş. Ak Bankası yüzde üç nokta altı, Emlak Konut G O yüzde üç buçuk, İş Bankası yüzde üç nokta dört, Sabancı Holding yüzde iki nokta yedi, Garanti Bankası yüzde iki nokta dört, Yapı Kredi Bankası yüzde iki nokta iki, Konsormatik yüzde iki nokta bir, Aselsan yüzde iki, Enka İnşaat yüzde bir nokta yedi, Alarko Holding yüzde bir nokta altı, Koza Altın yüzde bir nokta altı, Tofaş Oto yüzde bir buçuk yükselmiş. Düşen hisse iki tane varmış dün bist otuzda. Biri Bimas yüzde bir nokta dokuz düşmüş. Bir de Turkcell yüzde sıfır nokta beş düşmüş arkadaşlar. Düşen hisse sayısı iki. Koç Holding yüzde sıfır nokta sıfır beş yükselmiş. Şişecam yüzde sıfır nokta bir yükselmiş. bist otuzda yabancı oranı en fazla olan hisse Ülker arkadaşlar. yüzde yetmiş yabancı oranı var sekiz Ocak itibariyle. Turkcell'deki yabancı oranı yüzde altmış üç nokta kırk sekiz. Koç Holding'deki yabancı oranı yüzde elli üç, Ak Bankası'nda yüzde elli iki, Bimas'ta yüzde elli nokta altı, Anadolu Efes'te yüzde kırk üç, Sabancı Holding'de yüzde kırk iki nokta yedi, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde otuz dört nokta sekiz, Ford Oto'da yüzde otuz dört nokta yedi, Enka İnşaat'ta yüzde otuz üç nokta doksan iki, Aselsan'da yüzde otuz üç nokta sekiz, Migros yüzde otuz nokta sekiz, Pegasus yüzde otuz nokta yedi, İş Bankası'nda yabancı oranı yüzde otuz nokta bir, Türk Hava Yolları yüzde yirmi dokuz, Tüpraş yüzde yirmi sekiz nokta dokuz, Tofaş Oto yüzde yirmi sekiz nokta dört, Türk Telekom yüzde yirmi yedi nokta dokuz, Astor Enerji yüzde yirmi bir nokta iki, En az olan Sasa Polyester yüzde sekiz nokta dokuz yabancı oranı var. Garanti Bankası'nda yüzde sekiz nokta dokuz, Hektaş yüzde on bir nokta dört, Konsolmatik yüzde on bir nokta yedi, Petkim yüzde on bir nokta dokuz, Alarko Holding yüzde on iki nokta dört, Kardemir D yüzde on üç nokta dokuz, Şişecam yüzde on beş nokta dört, Ereğli'de de yabancı oranı yüzde on altı nokta yedi. Koza Altın'da yüzde on dokuz nokta dokuz, Emlak Konut G O'da yüzde yirmi bir nokta iki, Astor Enerji'de yüzde yirmi bir nokta iki. Şimdi aralığın başından beri yabancı oranı en fazla artan BIST otuz hissesi Astor Enerji yüzde on beş nokta altıdan yüzde yirmi bir nokta ikiye çıkmış. Türk Hava Yolları'nda yüzde yirmi altı nokta dokuzdan yüzde yirmi dokuza çıkmış. Aselsan'da yüzde otuz iki nokta sekizden yüzde otuz üç nokta sekize çıkmış. Sabancı Holding'de kırk iki nokta on ikiden yüzde kırk iki nokta yetmiş üçe çıkmış. Ak Bankası'nda yüzde elli bir nokta yediden yüzde elli iki nokta yirmi beşe çıkmış. Düşen var mı? Düşenlerde Anadolu Efes arkadaşlar yüzde elli altıdan yüzde kırk üç nokta on yediye düşmüş. Tofaş'ta yüzde otuz bir buçuktan yüzde yirmi sekiz nokta dörde düşmüş. Koç Holding'de yüzde elli beş nokta yediden yüzde elli üçe düşmüş. Ereğli'de yüzde on dokuz nokta üçten yüzde on altı nokta yediye düşmüş. Migros'ta yüzde otuz iki nokta yediden yüzde otuz nokta sekize düşmüş. Pegasus'ta yüzde otuz iki nokta altıdan yüzde otuz nokta yediye, Kardemir D'de yüzde on beş nokta sekizden yüzde on üç nokta dokuza, Emlak Konut G O'da yüzde yirmi iki nokta sekizden yüzde yirmi bir nokta ikiye düşmüş. Yani düşenlerde düşen hisse sayısı on yedi, on üç hissede de yabancı oranı yükselmiş. Sasa Polyester'de yüzde dokuz buçuktan yüzde sekiz nokta dokuza düşmüş. Tüpraş'ta yüzde yirmi dokuz nokta ikiden yüzde yirmi sekiz nokta dokuza düşmüş. Evet, bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.